Merhaba arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere arasından ip yürütmeden yapabileceğiniz hem kolay hem de harika bir gül yapımını anlatacağım. Daha önceden parmakta beş zürafa ile başlayıp dört beş sıra borumu hazırladım arkadaşlar. Bu boru yapımını önce de paylaşmıştım. Bakabilirsiniz önceki videolarıma. Daha sonra arkadaşlar ipimi hiç kesmeden en sondaki zürafama geriye dönüyorum. üç tane zürafayla başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde ipimizi bu şekilde geriye atıyorduk. Bunu yapmıyoruz. Döndürüyorum. Üst sıraya çıkıyorum arkadaşlar. Sadece yanlardan arttırma işlemi yapıyoruz. Burada bir arttırma yaptım. Şimdi direkt diğer zürafama geçiyorum. Bir diğerine geçiyorum. Burada da şimdi bir tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar döndürdüm. Bir üst e, zürafama direkt geçiyorum ilk başta. Şöyle tek zürafa olarak geçelim, ince olsun. Şimdi bunun içine arkadaşlar hemen arttırma yapıyorum. Ve diğer zürafama geçiyorum. Şimdi bir diğerine. Şimdi arttırma yaptım zürafama. Ve buraya geldiğimde tekrar arttırma yapıyorum. İki yan tarafta da mutlaka arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yukarıya geliyorum. Pardon arkadaşlar, bakın size dedim ama kendim unuttum arttırma yapmayı. Hemen buraya tekrar arttırmamı yapıyorum. Özellikle yeni yapmaya başlayanlar için gerçekten çok kolay bir model. Diğer zürafama, şimdi bir diğerine.
Bu şekilde birer birer yaprağımız büyüyor. Zürafalarımız artarak. Şimdi burada arkadaşlar tekrar arttırmamı yapıyorum. Döndürdüm. Arttırma yaptığım zürafanın içine çıkıyorum yukarıya. Tekrar arttırma yapıyorum. Şimdi diğerine. Ve burada tekrar arttırmamızı yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyüdükçe yaprağımız belirginleşiyor. Şimdi döndürüyorum. Arttırma yaptığım yaprağa, pardon zürafaya çıkıyorum yukarıya. Tekrar hemen içine arttırma yapıyorum. Şimdi diğerine. En sona geldiğimde tekrar arttırmamı yapıyorum. Döndüm arkadaşlar. Yine arttırma yaptığım zürafaya yukarıya çıkıyorum. Ve bunun içine tekrar arttırmamı yapıyorum. Evet arkadaşlar, dokuz tane oldu zürafa. dokuz tane olduktan sonra iki sıra sabit tutuyoruz bu sırayı. Şu şekilde çıkıyorum arkadaşlar. Arttırma yapmıyorum.
Şimdi arkadaşlar iki, dört, altı, sekiz bunu da sayıyoruz ve bu sıramız dokuz oluyor. Tekrar döndüğümüzde aynı zürafamızın içine bir tane daha yapıyoruz. Bu şekilde dönüyoruz. Çok büyük yapmayın zürafalarınızı. Hatta yapabiliyorsanız biraz daha küçük yapın benim yaptığımdan. Ben size daha detaylı anlatmak için biraz iri tutuyorum yaptıklarımı. Şimdi arkadaşlar buna da batıyorum. En sondaki zürafama da battım arkadaşlar. İpim bitti. Kestim onu dibinden. Şu şekilde başlıyorum hemen. Şöyle döndüreyim. Şimdi artık arkadaşlar direkt çıkıyoruz. Yani birazcık önce e, büyük bırakıp çıkmıştım. Sayımı sabit tutmak için o şekilde yapmıyoruz. Artık keseceğiz. dört tane zürafamız kalıncaya kadar aynı namaz örtülerinin kayasını nasıl birer birer eksiltip kesiyorsak o şekilde yaparak eksilteceğiz. Şimdi sekiz tane kaldı. Döndürüyorum ve yine içine böyle küçücük dönerek çıkıyorum. Döndürdüm.
Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. dört tane zürafam kalıncaya kadar ve dönerken bu ilk başlara yaptığınız zürafaları çok büyük tutmayın. Küçük tutun ki yanlara doğru açılma olmasın. Evet arkadaşlar, dört tane zürafam kalıncaya kadar devam ettim. Bittikten sonra dibinden kesiyorum ipimi. Şimdi arkadaşlar bu diğer kalan e, dört yaprağımı da aynı şekilde yaparak tamamlıyorum. Toplamda beş yapraklı olacak. İlk en büyük yaprağımız bu. Ben tamamlayıp tekrar e, videomu başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapraklarımın beş tanesini de yaptım. Bitmişi bu şekilde olacak. <clears throat> Kenar kontrolünü geçeceğiz daha. Bir orta yaprağında arkadaşlar ben hazırladım. Aynı şekilde olduğu için sadece bunu anlatmak istiyorum size. Bunu da parmakta üç tane zürafa ile başladım. Yine dört beş sıra boru döndüm. üç ile başlayıp yediye kadar yanlardan arttırdım. Aynı şekilde iki sıra yedide devam ettim. Ve beş tane pardon dört tane kalıncaya kadar e, kesme işlemi yapıp bitirdim. Bu da üç yapraklı orta kısmının e, yaprağı olacak. En küçük yaprağımız için arkadaşlar e, parmağımıza yine ipi dolayıp üç gözleme ile başlıyoruz. Aynı şekilde. Bu sefer boru yapmıyoruz. Direkt başlıyoruz. üç tane yaptıktan sonra arkadaşlar çeviriyorum. Bir yukarıya çıkıp burada arttırma yapıyorum. Aynı şekilde diğer yapraklarımızı yaptığımız gibi yanlardan arttırma yaparak dokuz sıraya tamamlıyoruz. dokuz tane zürafa oluncaya kadar yani. Şurayı sıkılaştırmadığım için biraz gergin durdu ama bu şekilde daha rahat yapacağım. Şöyle arkadaşlar döndürüyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Yine arttırma yapıyorum. Başta ve sonda arttırma yaparak dokuz tane gözlememiz olacak toplamda.
Evet arkadaşlar, dokuz tane oldu. Şimdi geri döndürdüm. Yukarıya çıkıyorum. Hiçbir şekilde arttırma yapmadan ve bunu aynı tutmayacağız. Yani e, bu sayıyı sabit tutmayacağız. İki sıra direkt kesmeye başlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar devam ederek beş tane zürafa kalıncaya kadar kesiyoruz. Diğerlerinde dört tane bırakmıştık. Ee, orta tek yaprağımızda beş tane zürafa kalacak son bitiminde. Geldim arkadaşlar buraya. Geri dönüyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Tamamladım arkadaşlar. Kesiyorum buradan. Bu da küçük yaprağımızdı. Yapraklarımız bu şekilde üç kattan oluşacak çiçeğimiz. Büyüğü, ortanca ve en küçük yaprağı. Ben tek renk çalıştım. Siz isterseniz e, tonlama yaparak açıklı koyulu çalışabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, ortanca yaprakta kontur geçildiğini göstermek istiyorum. Başlama ve bitiş yerini. Hepsi aynı şekilde olacak zaten. Büyük yaprağı da bu şekilde e, kontur geçeceksiniz. üç kat ipimi alıyorum arkadaşlar. Uzunca kestim üç kat e, katlayıp. Şimdi böyle koydum. En dip kısmından iki kere dolayarak başlıyorum. Şimdi yandaki her bir gözlemeye batarak arkadaşlar zürafa yaparak konturumuzu geçiyoruz. Hepsine batıyoruz. Arada arttırma yaptıklarınızı e, kaçırmayın. Onlar küçük olduğu için tam belli olmayabilir yanlarda. Sıkı sıkı yapın arkadaşlar. <clears throat> Düğümlerinizi sıkabildiğiniz kadar sıkın. Şimdi arkadaşlar bir yaprağımı en sonuna kadar kontur geçtim. Şu fazlalığı kesmek istiyorum buradan.
Şimdi bir diğer yapraktan diğerine nasıl atladığımı göstereceğim size. Burada bir tane kalmış. Onu da hemen yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra şimdi bu ipimiz yine arada kalıyor. Hemen diğer yaprağımızın en dipteki zürafasına batıyoruz ve sıkılaştırıyoruz. Bu şekilde atlıyorum arkadaşlar. Daha sonra aynı şekilde kontur geçmeye devam ediyorum. Ee, arada yürüttüğümüz ip her zaman ipin ve iğnenin arasında kalacak. Yukarıdaki benim iğnemde takılı olan ipin ve iğnenin arasında e, kalacak. Bu şekilde arkadaşlar. En sonuna geldim arkadaşlar. Hemen nasıl bitirdiğimi göstermek istiyorum. En sondaki zürafaya kadar konturumu geçiyorum arkadaşlar. Burada yine ilk başladığım dip kısmına, yani e, şu borudaki en dipteki zürafama batıyorum. Yine bu ip arada kalıyor. İki kere doluyorum. İyice sıkılaştırıp kesiyorum arkadaşlar. Dibinden kesiyorum. Zaten içinde kalacak, bu gözükmez. E, düğümünüzde tamamen sımsıkı atarsanız hiçbir şekilde çıkmaz. Kontur geçme bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğer yapraklarımı da aynı şekilde kontur geçip size dikme aşamasını göstermek istiyorum. Bütün yapraklarımın konturunu geçtim arkadaşlar. Bu şekilde tamamladım. Hepsini size gösterdiğim yapraktaki gibi. Şimdi arkadaşlar şurada en küçük yaprağımın konturunu geçtikten sonra burada kalan ilk başlama yerindeki ipi e, iğnemle bir kere sabitleyip kestim onu. Ama sabitleyip kesin mutlaka, yoksa açılma yapabilir. Daha sonra kontur geçtiğim ipi kesmedim. Arada yürüttüğüm ipleri de kestim. Bunu şu şekilde yuvarlayıp şöyle birbirine dikiyorum arkadaşlar, bu ipimi kesmeden. Şöyle bir iki yerinden tutturmanız yeterli zaten. Çok fazla e, ayrıntıya girmenize gerek yok bunda. Şöyle düğümümü de atıyorum en son.
Evet. Bu, bu şekilde durması yeterli arkadaşlar. Şimdi e, buranın içinden geçireceğiz. Şöyle ilk başta bir makasımın ucuyla biraz gevşetiyorum burayı. Çünkü burayı üçle başladığımız için dar biraz. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra, pardon daha önce şu ipimizi de e, düğümünü atalım dibine, açılma yapmaması için. Böyle iki kere dolayıp bir kere sıkılaştırmanız yeterli arkadaşlar. Evet. Şimdi daha sonra diğer küçük yaprağımda takılı olan iğnemi tam ortasından karşıya geçiriyorum. Bu araya e, girecek, tamamen sıkılaştıralım. Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar bunu iyice buraya dikelim. Sallanmasın, sıkı sıkı dursun diye e, üst kısımlarından da birkaç kere geçin. Evet, şimdi buraya da bir kere düğüm atalım. İğnemi geçiremiyorum. O kadar sıkı <laughs> yapmışım. Aradan. Evet. Eğer arkadaşlar böyle boyutlu olarak da çalışmak istiyorsanız, mesela tesbih yapacaksınız. Bunu tomurcu olarak kullanabilirsiniz. Bir küçük e, orta yaprağı ve en küçük yaprağını bu şekilde tomurcu olarak kullanabilirsiniz. Tekrar hani ona sayı vermeme gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu diğer büyük yaprağımızın da içinden aynı ipimizi geçiriyoruz. Bunu sık şey yapmadım. Arkasındaki ipini sıkılaştırmadım. Tamamen sıkı olmasın diye. Çünkü bu sefer geçirmek çok zor olacak.
Şöyle aralardan birkaç kere yine geçirerek sabitliyorum arkadaşlar. Evet. Daha sonra yine ipimi tamamen sıkılaştırıyorum. Bunu kesebilirim artık arkadaşlar. Kullanmak istersem diğer ipimi kullanırım. Bunu, bunu da hemen düğümleyelim. Ve eğer bu şekilde çalışmayıp aradan ip yürüterek çalışmak isterseniz aynı tekniği sadece arada ip yürüterek uygulayabilirsiniz. Sayıları da aynı tutabilirsiniz. Önce bir sıkılaştırın şöyle. Tamam. Evet, gülümüz bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra elinizle düzeltin. Tabi dikerken mutlaka e, eğrilip büğrülebiliyor. Ama sıkı dikmek önemli. O yüzden eğrilmesi önemli değil. O elinizle yine düzelir. Evet, bu şekilde arkadaşlar gülümüz bitti, tamamlandı. İnşallah beğenirsiniz. Ee, bu tarz işler benim çok vaktimi alıyor gerçekten. Yapması çok uzun. Tek tek anlatması. Videoyu o kadar çok durdurdum, kestim, e, tekrar başlattım ki bilemezsiniz. O yüzden izleyip e, beğenirseniz ve videolarımı paylaşırsanız ne kadar çok bu, bu tarz işlere, ağır işlere izlenme gelirse benim de dev, e, bu tarz işlerimin devamı gelecektir. E, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi ben tek renk çalıştım. Siz bunu açıklı koyulu tonlandırabilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.